K R T Futbol YouTube kanalından herkese tekrar merhabalar. Aslında daha heyecanlı açmak isterdik yayını. Çünkü iki sıfırdan iki ikiye gelen bir karşılaşma var. Sonrasında üçü beklerken, biz üçü beklerken maalesef üçüncü golü yemiş olduk. Ve Galatasaray, temsilcimiz Galatasaray İsviçre'den üç ikilik mağlubiyetle ayrıldı. Tur şansını da İstanbul'a, Rams Park'a bırakmış oldu. Kerem abiyle maç öncesi yayın yaptık ve iki ikilik bir skor tahmininde bulunmuştu. Tam o skora geldik aslında. Yani iki sıfırdan iki ikiye gelmemiz bizim açımızdan iki sıfırdan olduğu için, mağlup durumda olduğumuz için avantaj olacaktı belki de. En azından kötü senaryo açısından baktığımızda, ama maalesef son dakikalarda yediğimiz golden dolayı, penaltı golünden dolayı üç iki mağlup ayrıldık. Kerem abi, nasıl değerlendiriyorsun karşılaşmayı?
Ya aslında e, maç öncesinde konuştuğumuz zaman da biliyorsun ki e, yayında şunu söyledik, iki iki biter skor da verdik ama e, dediğin gibi hani üç iki, ha, maç öncesinde iki sıfırdan gelen maç iki ikiye, evet senin de söylediğin gibi o heyecanı hepimize verdi. Ama e, maç sonuna baktığınız zaman üç ikilik bir mağlubiyet. Kötü değil. İki ayakta bir maçın e, bir gol bir golle e, mağlup olmak en azından bu anlamda e, kötü değil.
iki sıfıra nazaran daha iyi tabii.
Ama e, çok rahat kazanabileceğimiz bir maç mıydı? Evet. Baktığın zaman hani e, işte daha önce Karagümrük'te oynayan, Elazığ'da oynayan, hiçbir şu an Türkiye'de oynayamayacak kapasitede birçok oyuncundan oluşan Young Boys e, Galatasaray'ı bugün üç iki yendi. Ama şöyle bakmak lazım. Son için eksikler vardı vesaire. Yani kötü bir skor değil. Bu anlamda hani ben e, çok fazla eleştiride bulunamayacağım. Kötü bir oyun ilk yarı. E, maçın başında çok çabuk gelen iki tane gol, iki tane Muslera. E, ya yakışmayan gol. Yani Muslera o iki topu da çıkarabilirdi aslına bakarsan Mustafa. Yani Muslera'nın da burada.
İşte Muslera'ya gelmeden önce abi, özür dilerim. Muslera'ya gelmeden önce Abdülkerim'in formsuzluğu, yani iki golde hatası vardı. Üçüncü golde zaten direkt olarak hediye etti bir yerde.
Ya üçüncü gol eline çarptı. O da yüzde yüz goldü aslında. O vuruş da yüzde yüz bir gol vuruşuydu. Yani defansif hataların olduğunu biliyoruz Galatasaray'ın. Hani ligde oynadığı maçlarda da bunu gördük. İki maçta da yeniden goller. Beşiktaş maçında yeniden beş tane gol. Ee, çok ciddi bireysel hatalar var Galatasaray'da.
Evet.
Ee, Yani dediğim gibi hani bu akşam e, galip de gelebilirdi. iki sıfırdan tekrardan oyunu ortak olan iki iki olan Galatasaray. Ya kötü bir skor değil. İlk maçlık için bence e, bir e, farklı mağlubiyet bence kötü bir skor değil. Ben öyle görüyorum. Çünkü bu takımı çok rahatlıkla elemesi gerekiyor. Eğer ikinci maçta da Galatasaray maçı kaybedip turu ya da beraberlikle turu kaybederse o zaman e, evet çok ciddi problemler başlayacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne bu kadar yaklaşmışsınız. E, rakibiniz de çok rahat eleyebileceğiniz bir takım. E, ben bu akşamı böyle yorumluyorum. Yani kötü bir skor olarak görmüyorum oradan dönen.
Şimdi Abdülkerim'i biz e, maç öncesi yayınında da konuştuk aslında. Yani Suudi Arabistan'dan bazı teklifler var. Yerine biri gelir mi? Abdülkerim giderse ki artık herhalde biz şunu düşünüyoruz. Abdülkerim gitmese bile galiba yerine birisi gelmeli. Bir stoper alınmalı. En azından bu maç özelinde bunu gördük diyebiliriz galiba.
Ya ben e, diğer sakatlanan stoperle Galatasaray'ın orada e, toparlayacağını düşünüyorum. Hani orada çok çok büyük bir problem yok. Bekler çok değişiyor sevgili Mustafa. Yani e, geçen seneki oynayan o beklerin özellikle Sasha'nın olmayışı e, bu, bu sadece stoper olarak bakmamak gerekiyor.
Doğru.
Orta saha ve beklerin de e, yardım etmezseniz stoperlerinize e, birebir de her an her hatayı yapabilir. Bunu da görüyoruz yani Beşiktaş maçından başlayan süreçte bireysel hataya yönelik kademe olmadığı sürece beklerin ben hiç bu akşam kademeye gir, girmediğini gördüm. Hiçbir e, kademede hiçbir bekin ne Köln'ü ne e, diğer taraftan sağ bekin hiçbir şekilde kademeye girmediklerini. Hatta Kerem bir pozisyonda sinirlendi. E, orada bir serzenişte bulundu. Kerem geliyor kademeye giriyor. Yani bunları görmek lazım tabii ki.
İki tane pozisyonda çok net kademeye girdi zaten Kerem.
Yani oyunu Evet. Evet, bunları görmemiz lazım. Evet, stoperler formsuz, takım istenilen düzeyde değil. Çünkü çok fazla tempo yapamıyor. İlk yarı bunu gördük. Yani siz şöyle bak bakmamak gerekiyor. Barış Alper'e bütün yükü vererek koşsun, mücadele etsin, her şeyi yapsın. Orada işte e, Icardi daha pasifize, işte Kerem bir noktada daha farklı pozisyonda oynuyor ama yani tek Barış'la e, yürütemezsiniz. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gireceksiniz ve orada olmak istiyorsunuz. Orada da neler yapacağınızı e, göreceğiz ama hani oraya girmek için ya bu tempo yetersiz. E, netice itibariyle suni çim de olsa e, baktığınız zaman çok fazla pozisyona girmeyen bir Galatasaray vardı bu akşam.
Hı hı.
E, girdi işte e, oyuncu değişiklikleri, ikinci yarı Batshuayi'nin oyunda olması, e, temiz golleri, net vuruşu, özellikle ikinci goldeki akıl dolu kaleciyi ve e, defansı görerek en azından iyi bir vuruşta golü buldu. Hani Icardi'den beklediklerimizi bu akşam e, Batshuayi yaptı.
Peki şimdi e, sağ bek, işte yayın öncesinde bahsettik, dokuz milyon euroluk bir bonservisi var. E, ilk golde aslında uzun topla çıkmaya çalışırken kaptırılan bir top var. Sonrasında işte arkada o boşluk oluştu. E, Abdülkerim'in de kademede yerinde olmamasından dolayı çok e, maalesef talihsiz bir gol yedik. Muslera'nın müdahalesi var. Ayağına çarpıyor, sonra eline çarpıyor ama e, topu ağlarımızda görmüş olduk. Yani henüz çok erken dakikalarda bunu gördük. O biraz bizi tabii ki e, geriye düşürdü. E, Jelert'i nasıl buluyorsun? Nasıl buldun?
E, vallahi tabii daha beklentilerin çok çok altında. E, yani ben bu akşam e, takımdaki birçok oyuncunun beklentinin altında olduğunu görüyorum. E, dediğim gibi hani daha yeni transfer, takım uyum süreci, e, bu akşamki suni çim, bunların hepsi etken. Bunların hepsi etken Mustafa. Hani iki iki ile e, belki burada çok çok daha rahat tur atlayabilirdik. üç iki bu noktada e, farklı senaryoları gösterebilir bize e, İstanbul'daki maçta. Ama tabii ki ben oyuncuların performansını yeterli bulmuyorum Galatasaray'da şu an.
Şimdi tabii yani işte Barış Alper'in bugünkü formsuzluğu, birkaç tane topu ezdi. Çok net pozisyonlarda aslında ki Young Boys'un ilk golde attığı pozisyona benzer hemen arkasından neredeyse bir pozisyon buldu Barış Alper.
Hemen arkasından ilk yarıda
Evet. Ee, yani o pozisyonu şut çekmek yerine, evet şut çekmek yerine pas vermeyi tercih etti.
doğru kullanabilse
Belki şut çekse gol olmasa bile dönen topla tamamlayabilirdi. Yine Icardi veya orada bulunan Mertens. Ee, Kerem de zaman zaman evet geride kademede önemli müdahaleleri vardı ama ileride çok fazla yine göremedik Kerem'i. E, Torreira bugün yine yani hiçbir şekilde neredeyse formu düşmüyor. Torreira her zaman dinç.
Mertens'i koyalım.
Kesinlikle yani çıkana kadar, ilk yarıda çıkana kadar e, Mertens de çok daha iyi bir performans sergiledi.
Mertens'i.
Yani geride evet tutan problem, Muslera formsuz. E, diğer tarafta defans hattı ciddi anlamda formsuz. Nelson'un da birkaç hatasını gördük. Ama ileride de e, Icardi bugün senin de bahsettiğin gibi beklenileni veremedi. Batshuayi girer girmez yani ilk gelen topta gol atmayı başardı. Biz şunu görebilir miyiz sence sonraki maçlarda e, Icardi yerine Batshuayi'yi zaman zaman denediğini görebilir miyiz? Okan Buruk'un böyle bir tercih yapabilir mi?
Ya sadece ben ben de senin gibi Icardi çıktıktan sonra o biraz daha o on on beş dakika o gözle baktım, özellikle eksik kaldıktan sonra ama Batshuayi Galatasaray'ın hani birinci forveti olacak pozisyonda değil.
Hı hı.
Kupa maçlarında görebiliriz Mustafa. Ama hani lig maçı ve e, Şampiyonlar Ligi özelinde e, hiçbir zaman birinci forvette e, Icardi'siz çıkmayacaktır Okan Hoca.
Hı hı.
Evet, Batshuayi tamamlayıcı bir forvet. E, bunu da kanıtlıyor ki Beşiktaş'ta özellikle Fenerbahçe'de sonradan girdiği zaman neler yapabileceğini gördük. Hani ben bitirici forvet olarak değil de hani birinci ilk on birde başlayacak bir Batshuayi hala görmüyorum açıkçası. Tabii ki e, form durumlara da bağlı bunlar. Hani atıyorsa atıyorsa bu kadar e, takıma puan ve puanlar kazandırıyorsa, bu akşam atıyorsa işte ligde de puan kazandırırsa Okan Hoca mutlaka deneyecektir ama e, ben e, Batshuayi'yi Galatasaray'ın birinci forveti olarak görmüyorum açıkçası.
Yani belki şimdi kötü senaryo olarak baktığımızda, e, bugünkü oyunu baktığımızda en azından tabii ki Rams Park'ta Galatasaray çok farklı bir kimliğe bürünüyor ama e, U E F A'ya kalırsak ki umarız olmaz bu durum. Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etsin isteriz bir Türk takımının. E, Galatasaray'ın burada ne kadar iyi olduğunu da biliyoruz. Zaman zaman hani bunu bize kanıtladı aslında. Sadece bize değil Avrupa'ya da kanıtladı. E, U E F A'da mesela böyle bir şey olur mu sence? Batshuayi açısından.
Ya UEFA, U E F A'yı düşünmemek gerekiyor şu an. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne mutlaka Okan Hoca da konsantre olacaktır. Ben e, ne olursa olsun Galatasaray'ın Young Boys'u e, içeride eleyeceğini düşünüyorum. Yani uzatmalarda dahil buna, belki penaltılarda dahil. Galatasaray'ın ben iç sahada e, bu takıma iki farklı galibiyette e, bitireceğini düşünüyorum. Bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe Lille maçını e, çok e, sıcak bir örnek. Yani bu anlamda e, Lille de e, kazanmıştı ama işte iç sahada avantajları var. Sizin de iç saha avantajlarınız var. Onların da vardı bu akşam. Ben hani burada suni çimi özellikle ön plana çıkardım saha olarak.
Hı hı.
E, bence buradaki konsantre suni çimi olmalıydı. Onu yapamadı Galatasaray takım bu akşam. Galatasaray aslında yani şöyle söyleyeyim sana Mustafa. Geçen sene de çok ciddi pozisyonlar veriyordu. Ama işte Muslera takımı ayakta tutuyordu. Bu akşam o iki golde de Muslera takımı ayakta tutabilirdi. Ee, olmadı. İki golü de çıkarabilirdi. İki golde de müdahalesi var.
Evet.
Özellikle ilk golde ben, ben buna bariz kaleci hatası derim. Ama işte Muslera olduğu için biraz daha e, farklı konuşuyoruz. Ama ilk gol e, net bir şekilde Muslera hatası. İkinci golde de e, topa değmesine rağmen çıkaramadığı bir top var. Bakın defans hataları hepsini konuşuyoruz. E, eleştirilerimizi yapıyoruz ama Muslera gibi bir kalecinin, Güvenç'in biliyorsun direkten dönen topta parmak ucuyla bir müdahalesi vardı.
Hı hı.
E, burada e, yani Güvenç'in aslında maçı tuttuğunu gördük iki sıfır iken o direkten dönen topta. E, ben maçı tuttuğunu gördüm Güvenç'in performansında. Onlar da kaleciyi değiştirdi. Yani onlar da ilk yarı e, sakatlık yaşadılar. E, kaleci değişikliğini ama o da e, Torreira'nın müthiş bir kafa topunu çıkardı ilk yarıda özellikle. Yani dediğim gibi kötü bir senaryodayız. Şu anki durumda mağlup olmak istemezdik ama bir farklı e, mağlubiyet bence Galatasaray için içeride e, turu atlayabilecek kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum.
Şimdi ikinci maçta tabii Muslera'nın henüz sakatlığı ne kadar sürecek bilmiyoruz ama e, ikinci maçta oynar mı oynamaz mı onu merak etmiyor değiliz.
Evet.
E, muhtemelen yani birkaç saat sonra belki de yarın bir açıklama yapılacaktır Galatasaray tarafından. E, ilk yani bu karşılaşmaya nazaran ikinci maçta nasıl bir oyun anlayışıyla çıkmalı Okan Buruk?
Kesinlikle. Valla maçın başında hemen baskıyı kurup gol ve golleri bulmalısınız. Yani onlar gidince dakikalarda hemen e, kesinlikle.
Seyirciyi de arkasına alması lazım tabii.
Hani ben seyircinin burada küsmesi, küsmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, eğer ki seyirci de o tempoya ayak uydurup takımını ateşlerse ki en büyük e, bence Galatasaray'ın kozu seyirci taraftarı. E, taraftar eğer düşmezse e, tur gelir diye düşünüyorum. Yani ben burada hiçbir çekincem yok. Çünkü rakibin potansiyeli belli, kapasitesi belli. Galatasaray'ın da kapasitesi belli. Bu maraton Sorarsan işte bu maraton nasıl ilerler? Şampiyonlar Ligi lig gitmez bu maratonda. Çok ciddi sıkıntılar yaşar Okan Hoca. Ama ben zaten bunu söyledim sezon başında. Hani bu yaş ortalamasıyla bu takımda değişiklik yapmazsanız bazı oyuncuları gönderip e, Zaha girecekti bir oyun bir bölümünde. Bilmiyorum girdi mi son anlarda, onu da hani biz yayına bağlanmak için gördük ama orada da ciddi bir problem var. Belki gir dediler, girmedi. Onu da bilmiyorum ama hani dediğim gibi Galatasaray e, ciddi problemleri var. Buna rağmen aşabilir ve iç sahada bence e, turu getirebilir.
Peki şimdi e, biraz tabii olay daha farklı bir boyutta, en azından sosyal medyada veya tar- taraftarlar arasında şöyle bir konu var. Abdülkerim'in geçen seneki e, performansını biliyoruz. E, milli takımda zaman zaman aksamalar da oldu aslında. E, tartışılan şey şu, e, saçı uzunken çok daha iyi performans sergiliyordu Abdülkerim e, Bardakçı. Yani Icardi'ye yaptığı asistler, attığı goller ama şimdi bakıyoruz üç golün üçünde de çok net hatası var Abdülkerim'in. E, yani olay acaba saha dışından farklı bir yere mi kaydı Abdülkerim için?
Ya sosyal medya işte senin de söylediğin gibi her
Ama bu, bunu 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 birçok futbolcu için yaparlar biliyorsun abi.
ya yaptıkları için de biz de bunu konuşuyoruz şu an. Sosyal medya evet e, Abdülkerim'in üstüne giriyor ama burada Nelson gerçeğini de unutmayalım.
Evet.
Hani Nelson'un da bariz hataları var.
Kesinlikle.
Burada tek bir e, oyuncuya yüklenmek bence yanlış. Takım halinde üç gol yedi Galatasaray takımı. Defans halinde üç gol yedi. Bunda Muslera'nın da hatası var. Abdülkerim'le Nelson'un da beklerinde. E, yani dediğim gibi bana göre konsantre hatası var ve geçen seneki e, o tap yapan Galatasaray'ın e, bu sene o formunu göremeyen taraftar da ister istemez eleştirilerde bulunuyor. Ama e, şimdi e, yani on dokuz on sekiz milyon aldığınız Sara'nın da bu akşam e, çok fazla etkili olmadığını gördük.
Evet. Evet, onu soracaktım.
Ya bu e,
Yani on sekiz milyonluk bir ayaktan bahsediyoruz.
evet.
Ama herhalde bekleneni karşılayamadı. Yani senin az önce bahsettiğin e, Türkiye'de belki birinci ligde ya da herhangi bir Anadolu takımında oynayamayacak kapasitede futbolcular var Young Boys'da. Sara sanki, e, tabii çok erken bunu söylemek için ama bugünkü e, oyunundan, evet oyunundan yola çıkarsak çok sıradan, yani Türkiye Ligi'nde böyle Türk futbolcu bulabiliriz gibi geliyor.
Biraz sıradan gibi.
Çok mu acımasız bir yorum yapıyorum?
Ya bu yo aslında doğru söylüyorsun. Yani onun da bir günahı yok. Ona o parayı verenlerin aslında bu anlamda suçu ama hani şimdi mağlubiyet var. İlk yarı iki sıfır geri e, düştüğünüz bir oyun var. E, maç sonunda da üç ikilik bir mağlubiyet var. Burada mutlaka eleştiriler olacak. Okan Hoca'ya da olacak. Yani siz e, takımı yalnız bırakıyorsunuz. İşte geçen sene e, o kırmızı kartlı olaylı eleme maçından sonra e, geliyorsunuz takımınızı yalnız bırakıyorsunuz. Hani e, belki Okan Hoca bench'te olsa bugün daha farklı bir senaryo olurdu.
Kesinlikle.
iki ikide de farklı senaryo olacaktı ama üç iki e, bir, bir sayı geridesiniz netice itibariyle. Hani maç iki iki bitseydi e, farklı senaryolar oluşabilirdi. Çok daha rahat olurdu Galatasaray bana sorarsan.
Faturayı kime kesmemiz lazım sence bu maç özelinde? Yönetime mi, futbolculara mı, bir oyuncuya mı, Okan Buruk'a mı, kime kesmemiz lazım?
Valla yönetime de yani e, bu Galatasaray takımı bu değil. E, üç iki mağlup olabilecek bir orada e, bir takıma sahip değil Okan Hoca. Takım formsuz. E, Beşiktaş maçı, Beşiktaş maçıyla başlayan Hatay maçı, Konya maçı.
Hı hı.
Konya maçı biraz daha e, ya burada ben Icardi'yi de kesebilirim. Hani Icardi de sahada yok. Hani bu akşam ne yaptı dersen Icardi, evet bir iki tane müthiş pas verdi, onu kullanamadılar, e, katılıyorum ama Icardi gibi bir
Evet, doğru. Kaleciyle çarpıştığı bir pozisyon vardı.
evet bir Icardi gibi bir oyuncunun böyle maçı koparması gerekiyor. Nasıl Batshuayi girdi, iki sıfırdan iki ikiye getirdi oyunu. Icardi'nin de bu anlamda takımı sahada tutması lazım. Icar, eski Icardi'yi arıyor Galatasaray. Çok seviyor Galatasaray taraftarı. Müthiş bir sevgiseli var ama e, hataları da e, sadece bir iki oyuncuya yükleyip buradan Icardi'yi çıkartıp işte e, diğer oyuncuları çıkartıp Sara'yı çıkartıp Türk oyunculara yüklenmeyi ben kabul etmiyorum. Var. E, hataları hata oyunu bu. Bu akşam da Galatasaray ciddi hatalar yaptı ki üç tane gol yedi. E, onun için de iki iki bitebilirdi maç. Yani en azından penaltı golü olmayabilirdi. E, ama dediğim gibi olmadı. İstanbul'daki maça bakacağız artık.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı abi? Yayını kapatalım. Teşekkür ederim bu arada vakit ayırdığın için.
Vallahi ben teşekkür ederim. Her şeyi konuştuk. Maç öncesinde dediğim gibi skor vermiştik. iki iki tutturamadık ama e, ne yapalım?
Evet.
İnşallah İstanbul'daki maçtan önce de konuşuruz. İstanbul'da e, turu geçen taraf biz oluruz. Umarız ki bu iki iki yani bu penaltı golü olmasaydı da diye başlamayız.
Temennimiz o.
Çünkü bu penaltı golü tur için bence çok kritik konu olacak diye düşünüyorum.
Peki abi, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Galatasaray'ımıza da e, önümüzdeki karşılaşma için, Rams Park'taki, Rams Park'taki karşılaşma için e, başarılar dilemiş olalım.
Ben teşekkür ederim.
Yarın da üç temsilcimizin e, maçı var. UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde. Onlara da başarılar dilemiş olalım. Çünkü her galibiyete ihtiyacımız var. Yani beş altı sıfır kazandığımız bir karşılaşma bile olsa sonraki karşılaşmada yine bir sıfır kazanmamız bizim için ülke puanı açısından çok çok değerli ki Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katılabilelim.
Kesinlikle.
Tekrar teşekkür ederim. K R T Futbol YouTube kanalını takip etmeyi, Twitter, TikTok ve Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın diyelim. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.